Gökleri yaratan Cenab-ı Hakk'ı tanımlıyor. Gökten suyu indiren Cenab-ı Hakk'ı tanımlıyor. Rahimlerde biz insanlara şekil suret veren, bu da Cenab-ı Hakk'ı tanımlıyor. Kur'an Cenab-ı Hakk'ın tanımlarıyla dolu. Başlarında hep huve var. Huvellezî yusavvirukum fil erhâmi. Rahimlerde size suret veren O. Huvellezî enzele mine's-semâi mâen. Gökten size suyu indiren O. Hep böyle başında O olan ve içeriğinde bizim bildiğimiz, hayatın içerisinde yaşadığımız, bize bunları her an sağladığını yaşatarak gösteren Cenab-ı Hakk'ın tanımları. Hayatta yaşıyoruz, fiilen ayette okuyoruz tanım olarak. Elbette rahimlerde şekil suret aldık. Elbette gökten inen suyla yedik içtik. Topraktan size مَا كَانَ لَكُمْ أَنْ تُنْبِتُوا شَجَرَهَا. Size kalsa tek bir bitkisini bitiremezdiniz. Öyle değil mi? Dediği ayet orada duruyor. Topraktan size bitkileri bitiren O. Bir tane daha bugün öğrendik. يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ. Gözlerin kaçamağını bilen O. Allah Azze ve Celle'nin tanımı. Kime tapıyorsun? أَعْبُدُ اللّٰهَ الَّذ۪ي يَتَوَفَّاكُمْ. Vakti gelince herkesin canını alan O, ona tapıyorum. Kimse. O, biz onu kudretinden tanıyoruz. Putperestler gibi ona bir şekil, resim, heykel, nesne, gök cismi, bunlar batıl şeyler. Biz onu aklederek kudretinden tanıyoruz. Bizi yaratan Allah Azze ve Celle, bakışlarımızın kaçamağını bilen, içimizde konuştuklarımızı وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. İnsanı biz yarattık, kendisiyle konuşmasını biliriz diyen O, Allah Azze ve Celle. Varsa sizin başka bundan daha iyi bir tanrınız, ilahınız, hiç kimse Allah Azze ve Celle'yi zatının kendisini tanıttığı bir biçimden daha güzel tanıtamaz. Ve o yüzden oralardan alıyoruz hep. Ey gökleri yaratan, ey kalpleri evirip çeviren, Allahümme ya mukallibel kulub demiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Cenab-ı Hak innehu alimun bizatis sudur. Göğüslerinizden geçeni bilen O. Bunlar hep Allah'ın tanımlandığı, Cenab-ı Hakk'ı bunlar üzerinden bildiğimiz yegane ilahımız, sahibimiz, Rabbimiz. Hz. İbrahim'in deyimiyle İnne Rabbi lesemi'ud dua, duaları işiten O. Hz. Zekeriya'nın deyimiyle İnne Rabbi semi'ud dua. O da benzer şekilde Cenab-ı Hakk'ı övdü. Duaları işiten O. Gözlerin kaçamağını bilen O. يَعْلَمُ خَائِنَةَ الْأَعْيُنِ وَمَا تُخْفِي الصُّدُورِ. Ve göğüslerin sakladığını bilen O. Biz O'na tapıyoruz. Secdeye varıyoruz. Alnımızı toprak ile, zemin ile bir tutuyoruz, hemzemin ediyoruz. Ya Rabbi, ey yaratan, var eden, içimi dışımı bilen, gizlimi saklımı bilen, ve in tubdu ma fi enfusikum ev tuhfu, İçinizdekileri açığa vursanız da, saklı tutsanız da biz biliriz diyen O. Biz O'na tapıyoruz. Ona ilminde bir sınır yok. Bilmesi için önüne bir engel çekilmesi, şuradan öteye bilemiyor. Geliyor geliyor şuraya kadar biliyor ama daha içerisini bilemiyor. Görüyor görüyor duvara kadar görüyor, duvardan ötesini göremiyor. Hayır. İnnehu allamul guyub. Gayıpların allamı O. Allah Azze ve Celle. O yüzden yegane ve tek olan O. Her şeye kudreti yeten, her şeyi bilen, bu sadece bir olur. İki tane olmaz. İki tane her şeye kudreti yeten desen çocuk diyecek ki, çocuk bile diyecek ki bu her şeye gücü yeten dedin, iki tane oldu. Bunların biri birine gücü nasıl yetecek? Birinin sakıt olması lazım. Birinin yenilmesi lazım. Her şey üzerinden tanımladığımız en ancak Allah Azze ve Celle'dir. O yüzden bu minarelerden tekbir, o en ile ekber, Allahu Akbar. Her şeyi bilen, her şeye muktedir, en büyük olan Allah Azze ve Celle. Biz huve, o göklerde ilah olan ve huvellezî fis-semâi ilahun ve fil ardı ilah. Göğün de ilahı, yerin de ilahı olan o. Biz ona kulluk ediyoruz ve o bizi rahmetiyle çağırdı, rahmetine çağırdı. Çağrısı da rahmetle, çağırdığı yer de rahmetle.
Maliki yevmiddin. Din gününün sahibi. Rahmetini kullarına yaşatacağı o günü bize hatırlatıyor. Bu Allah Azze ve Celle'nin tehdidi değil, rahmetidir. Bu Cenab-ı Hakk'ın kuluna kurduğu bir tuzak değil, kuluna hazırladığı bir rahmettir. Çünkü hesabı, muhasebeyi hatırlatmak, farkındalığı yenilemek, istikameti sağlamak içindir. Adamın ebeveyni çocuğun anne babası yapar, sınavın günü yaklaşıyor diye, hazırlığını yap diye. Bunlar esirgemedir. Korkutmadan ziyade Allah Azze ve Celle bizi her namazda o günün muhasebesiyle, müzakeresiyle uyandırır. Maliki yevmiddin diye zatını tanıyıp saygıyla yaşayalım diye hayatı. Yoksa Cenab-ı Hakk'ı hayatın içerisinde tanımayarak, emirlerini, yasaklarını dikkate almayarak ne ticaretinde, ne aile hayatında, ne davranışlarında, hayatın envai çeşit katmanları var, mecraları var, süreçleri var. Oralarda tek yoklanan bir şey var. Kul nerede giderse gitsin, önüne hangi süreç açılırsa açılsın, Cenab-ı Hak onu sadece bizi dikkate alıyor mu, almıyor mu diye yoklar. Diğerlerinin hepsi sadece kurgudur. Zenginlik de kurgudur, fakirlik de kurgudur, renk de, şekil de, cinsiyet de, şemail de, görüntü de, boy, posta, hepsi kurgudur. Hepsi böyle toprağa un ufak olur, dökülür. Hiçbirinden geriye bir eser kalmaz. Geri kalan sadece kişinin o kisvedeyken, o görünümdeyken, o yerdeyken ve o zamandayken o iradeyle sergilediği Allah'a saygıdır. O saygı kaydedilir. O saygı not edilir ve kalıcı olarak din gününe taşınır. Geri hiçbir şey buradan taşınmaz. Maliki yevmiddin. Ey din gününün sahibi! Bize huzuruna çıkacağımız randevu saatini, önüne varacağımız vuslat vaktini daha Fatiha'nın başında rahmetinle eşleştirerek Er-Rahmanir-Rahim, Maliki yevmiddin. Rahman ve Rahim, din gününün sahibi. Böyle ya dede ede huzuruna çıkan bir kimse din gününde Cenab-ı Hakk'ın rahmetinden başka ne bulur? Cenab-ı Hak dedi ki böyle gelenler لَوَجَدُوا اللّٰهَ تَوَّابًا رَحِيمًا. Onlar Allah'ı tevbeleri kabul eden Rahim olarak bulurlar. Yeter ki dünyadan din gününü anarak gelsin. Yeter ki dünyadan Cenab-ı Hakk'ı arayarak gelsin. Kulun Rabbini aradığı, sorduğu her yerde Cenab-ı Hak kendisini yakın ve rahmetiyle tanıtmıştır. وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي. Kulum bana sor, sana beni sorarlarsa فَاِنِّي قَرِيبٌ, ben yakınım. اُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ. Çağıranın çağrısına icabet ederim. فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي. Haydi bana icabet etsinler. Bu aramızdaki bağ kurulsun, bu sevgi bağı. Madem kulum beni arıyor, uzaklarda değilim, yakındayım diyen Allah Azze ve Celle'dir.